Merhaba arkadaşlar, ben Gazi Üniversitesi'nden Burcu Özçelik, Sosyoloji Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Size bölüm hakkında kısaca bilgi vereceğim. Sosyoloji bölümü Gazi'de bu yıl açıldı. Biz ilk öğrencileriz. Güzel bir bölüm. Eğer kitap okumayı seviyorsanız, insanlarla ilgilenmeyi seviyorsanız kesinlikle tercih edilmesi gereken bir bölüm diye düşünüyorum. Bölümde genel olarak aldığımız dersler sosyoloji, psikoloji, felsefe. Zaten felsefe alanında birçok ders alıyoruz. Osmanlıca dersi alıyoruz eski metinleri çevirmek için. Çok eğlenceli bir ders. Benim gözümü korkutuyordu ama öyle bir şey yokmuş. Daha sonra işte bilim tarihi gibi birçok ders alıyoruz. Bölümden sonra çalışabileceğim birçok iş alanı var. Devlet kadro açıyor zaten bize. Daha sonra yüksek lisans yaparsak eğer psikoloji alanında da geçiş yapabiliyoruz. Ve son olarak aile danışmanlığı yapabiliyoruz. Dershanelerde rehber öğretmeni olabiliyoruz. Birçok alanımız var. Bölümü tercih etmemin sebebi insanlarla ve toplumla ilgilenmeyi çok seviyorum. Zaten bu bölümle ilgili birçok araştırma yaptım ve yurt dışında çok gelişen bir bölüm. Türkiye'de popülerliği çok artıyor. Bu yüzden tercih ettim bölümümü. Gazi'yi tercih etmemin sebebi de ailemin Ankara'da olması çok büyük bir etkendi. Daha sonra Gazi çok köklü bir üniversite ve eğitim sisteminde yerine oturmuş diye düşünüyordum. Yanılmamışım. Öğretim kadromuz hakkında biraz bilgi vereyim. Çok deneyimli hocalara sahibiz. İşte birçok alanda kendilerini geliştirmişler. Sosyoloji alanında çok bilgililer. Ve benim hep gözüm korkardı işte profesörler şöyle olur böyle olur diye. Kesinlikle öyle değiller. Çok sıcak yaklaşıyorlar. Birçok sosyal ve kültürel faaliyetlerimiz gerçekleşmekte. Biz arkadaşlarımıza mesela pilatese gidiyoruz, fitness kullanıyoruz. Bunlar da çok rahatız, yani kullanma olanaklarımız çok iyi. Üniversite kampüsümüzün içinde çok fazla kültürel faaliyetlerimiz de gerçekleşmekte. Eğer ilgi alanları bunlara yönelikse onlara da katılabilirler. Yani eğlenceli bir kampüsteyiz, okuldayız. Mezuniyet sonrası hedeflerim psikoloji ya da sosyoloji alanında yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. Ayrıca yurt dışına gidip üçüncü bir dil öğrenmeyi hedefliyorum. Bölümü tercih edecek adaylara ilk tavsiyem, eğer kitap okumayı seviyorlarsa ve insanlarla ilgilenmeyi istiyorlarsa kesinlikle tercih etmeliler. Ama bölümle pek ilgili değillerse tercih etmeleri yanlış olur diye düşünüyorum. Bölüme gelecek tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. Biz zaten buradayız, yardımcı oluruz. Gazili olmak bir ayrıcalıkmış. Biz bunu şimdi anladık.